Sevgili üç T V T R izleyenleri, ben Emsal Esra Çağlar. yedi artı bir programından hepinize merhaba. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunçsoyer, geçtiğimiz hafta yaklaşık üç gün süren yoğun bir programla Kiraz, Beydağ ve Ödemiş ilçelerini ziyaret etti. Tunç Soyer'in programının ilk ayağı Kiraz ilçesi oldu. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunçsoyer, Kiraz, Beydağ ve Ödemiş ilçelerini ziyaret etti. Üç gün süren programın ilk ayağı Kiraz oldu. Soyer ziyaretine yirmi Ocak iki bin yirmi bir Çarşamba günü Haliller Mahallesi'ndeki kooperatif çalışmalarının incelemesiyle başladı. Ardından Soyer ve ekibi Büyükşehir'in yöredeki yol yapım ve altyapı çalışmalarını yerinde inceledi. Mersinlidere Mahallesi'nde küçükbaş hayvan yetiştiricisi vatandaşı ziyaret eden Soyer, Aydoğdu Mahallesi'nde yer alan sondaj kuyu çalışması ile ilgili bilgiler alarak bölgede incelemelerde bulundu. Kiraz Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Yücel Çetinkaya ile görüşen Başkan Soyer, ardından Kiraz Çarşı ve Pazar esnafı ile sohbet etti. Programı gereği Soyer, öğleden sonra Beydağ ilçesine ziyarette bulunmak için Kiraz'dan ayrıldı. Tunçsoyer, Kiraz ilçesinden hemen sonra Beydağ ilçesini ziyaret etti. İlçe girişinde Soyer'i, Ödemiş Belediye Başkanı Mehmeteriş, Beydağ Belediye Başkanı Feridunyılmazlar ve Beydağlı muhtarlar karşıladı. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunçsoyer, Kiraz ilçesini ziyaretinden sonra Beydağ ilçesini de ziyaret etti.
Nurten Hanım hoş geldiniz. Beydağlısınız zaten. Şey yok.
İlçe girişinde Soyer'i, Ödemiş Belediye Başkanı Mehmeteriş, Beydağ Belediye Başkanı Feridunyılmazlar ve Beydağ muhtarları karşıladı.
Muhtarlar Mahalle Muhtarımız, Kurudere Mahalle Muhtarımız, Eğridere Mahalle Muhtarımız.
Tunçsoyer, ilk olarak yem bitkisi tohumu desteğiyle ekilen tarlayı inceledi. Soyer daha sonra Şehit Erbaşaran Kahraman Parkı'nın açılışını gerçekleştirdi.
Hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Sağ olun.
Kutuplara ayrıştırılmaya çalıştırıldığımız, başkalaştırıldığımız bir dönemden geçiyoruz.
Soyer, Beydağ C H P İlçe Başkanlığı ziyareti sonrası Beydağ Belediyesi Kültür Merkezi'nde gerçekleşen muhtarlar toplantısında muhtarların sorunlarını dinledi.
Halıköy'üne. Yani o yolun açılmasını, yani diğer şeyler tamam da e, tabii ki bekliyoruz yani.
Toplantı sonrası Soyer, İzmir C H P Milletvekili Murat Bakan'ın da katılımıyla İzelman bünyesindeki kreşin açılışını gerçekleştirdi.
Herkes buraya bakalım. Başkanım buradayız. Hadi bakalım. Çocuklar buradayız. Haydi bakalım. Çocuklar. Hop biz erken kes.
Ardından Soyer, restorasyon çalışmaları hala devam eden Beydağ Kalesi'ndeki çalışmaları yerinde inceledikten hemen sonra ilçeden ayrıldı. Tunçsoyer, Kiraz ilçesini ziyaretinden hemen sonra üç T V T R ekibimize röportaj verdi. Küçük Menderes Ovası'na olan hayranlığını dile getiren Soyer, yörede yapacak oldukları çalışmalara değindi. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunçsoyer, Kiraz ve Beydağ ziyaretleri sonrası üç T V T R ekibimize konuştu. Öncelikle hoş geldiniz. Ee, sabahtan beri Kiraz'ı dolaştık hep birlikte.
Hoş bulduk.
Neler düşünüyorsunuz, neler hissediyorsunuz?
Ya Küçük Menderes gerçekten dünyanın en güzel noktalarından biri. Gerçekten bir cennet. Yani insan bakmaya doyamıyor. O işte yukarıya çıkıyorsunuz, aşağı iniyorsunuz. Karşıda bozdağlar, karla kaplı, aşağıda incir ağaçları. Ya gerçekten olağanüstü bir cennet. Bir kere onu bir kere daha idrak etmenin keyfini çıkardım. Onu yaşadım. İkincisi, hakikaten bu toprakların verdiği bu zenginlik ne yazık ki bize onunla uyumlu bir hayat seviyesinde yaşatmıyor. Siyaset yapmamızın sebebi de bu. Biz buna layık değiliz. Bu millet çok daha iyisine layık. O yüzden yapılacak çok şey var. Çok çalışmamız lazım ama doğru bir yol haritası üzerinde çalışmamız lazım. İşte o doğru yol haritalarından biri de tarımda ortaya çıkacak. O nedenle büyük bir heyecanla yarın Ödemiş'te yapacağımız e, lansmanın heyecanını taşıyorum. E, inşallah orada İzmir'e, Türkiye'ye ilham olacak bir tarım politikasının ilkelerini ve yol haritasını anlatacağım.
Tunç Soyer'in Beydağ'dan sonraki durağı Ödemiş oldu. Soyer'i, Ödemiş Belediye Başkanı Mehmeteriş ve ekibi Ödemiş Belediye binasında belediye bandosu eşliğinde karşıladı. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in üç gün süren programının ikinci noktası ise Ödemiş oldu. Soyer, Ödemiş Belediye Başkanı Mehmeteriş ve ekibi tarafından belediye binasında ağırlandı.
Tunçsoyer, saat on birde Ödemiş Belediyesi Kültür Merkezi'nde başka bir tarım mümkün konulu basın açıklaması gerçekleştirdi.
Başka bir tarım mümkün diyerek hayata geçirdiğimiz İzmir tarımının şehrimizden başlayarak tüm ülkemizde köylerimizin ve çiftçimizin dertlerine derman olacağına inanıyoruz. Buradan adı mahalle olarak değiştirilen tüm köylerimize sesleniyorum. Kırsal mahalle statüsü için başvurunuzu bir an önce ilçe belediyelerine yapınız. Büyükşehir Belediye'miz her konuda olduğu gibi bu konuda da köylerimizin yanında olacak. Üreticimizin refahını büyütmek için sizlerle birlikte canla başla çalışacak.
Soyer ve ekibi daha sonra Ödemiş'e bağlı Işıkköy'de bulunan atalık tohumların ekili olduğu tarlayı ziyaret etti.
Abi o şekilde yok ki.
Tarla ziyareti sonrası ayakkabıcılar sitesine uğrayan Soyer, bu noktada basın açıklaması yaptı.
Ayrıca bunun bir başka ayağı bizim İzmir'in arka sıralarındaki yoksul çocuklarımız için bot olarak yine bunun alımını da yine aynı protokol çerçevesinde gerçekleştireceğiz. Ama içeride de konuştuk. Hakikaten çok güçlü, köklü bir sektör var burada. Ve bu köklü sektör bütün dünyaya en iyi bilinen markalara ürün gönderiyor. Onlar üç, beş, altı katı misliyle satışa çıkartıyor. Biz burada çırak çıkıyoruz. Buna da ne vicdanımız ne aklımız el vermiyor.
Daha sonra tanzim satış noktası kurulması planlanan eski otogar alanını ziyaret eden Soyer, Ödemiş'te esnaflarla sohbet etti. Tunçsoyer, Ödemiş Belediyesi Kültür Merkezi'nde başka bir tarım mümkün konulu bir basın açıklaması yaptı. Tarımda dışa bağımlılığı sonlandırmaya hedeflediklerini söyleyen Soyer, yaptığı basın açıklamasında İzmir tarımının altı ayağından bahsetti.
Bugün Ödemiş'te İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin başka bir tarım mümkün vizyonunu sizlerle paylaşmanın mutluluğunu yaşıyorum.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunçsoyer, yirmi bir Ocak iki bin yirmi bir Perşembe günü Ödemiş Belediyesi Kültür Merkezi'nde başka bir tarım mümkün konulu basın açıklaması yaptı.
İzmir tarımı ekonomik değeri yüksek ve suyu az tüketen stratejik ürünleri destekleyerek tarımsal sulamada harcanan suyu yüzde elli oranında azaltmayı hedefliyor.
Soyer, İzmir tarımı, İzmir'den başlayan yeni ve farklı bir tarım ekonomisini inşa etme projesidir. Tarımda dışa bağımlılığı sonlandırmak için geliştirdiğimiz İzmir'den doğan yepyeni bir vizyondur diyerek projeyi açıkladı.
Yerli ve milli olmak sözde değil, özde olması gereken bir meseledir. Bir bayrak düşünün, göklerde dalgalanması için göğsünüzü siper edeceksiniz. Bir memleket düşünün, sınırlarını korumak için binlerce şehit vereceksiniz.
Fakat o sınırların içindeki vatan toprağını kaderine terk edeceksiniz. Tarlaların ve köy evlerinin birer birer boşalmasına seyirci kalacaksınız. Yerli ve milli tohumlarımız hızla yok olurken yabancı tohumlara teşvik vereceksiniz. Kültürümüzü, köklerimizi ve geçmişimize ait ne varsa her şeyi inşaat sektörüne kurban edeceksiniz. Büyük bir ustalıkla tarımın doğduğu topraklarda tarımı yok etmeyi başaracaksınız. Buğdayın, koyunun, keçinin, sığırın, armudun, kirazın, üzümün, incirin, zeytinin ve daha nicesinin ana vatanında tarımın binlerce yıldır yapıldığı bu topraklarda Anadolu tarımından geriye eser bırakmayacaksınız. Verimi yüksek diyerek memleketin her yerini ithal ve yabancı tohumlara boğacak, yerli tohum ve ırklarımızı teker teker tasfiye edeceksiniz. Yabancı tohumlar ülkemizi istila ederken topraklarımız çoraklaşacak, göllerimiz bir bir kuruyacak, yeraltı sularımız yüzlerce metre derinlerde kaybolacak. Üstelik tüm bunlar olup biterken yerli ve milli olmak hamasetini yapmaya devam edeceksiniz. Merak ediyorum. Bizi biz yapan toprağımızdan, suyumuzdan, doğamızdan daha yerli ve milli ne olabilir?
Yaptığı basın açıklaması sonrası Ödemiş'te ata tohumlarının ekili olduğu tarlayı ziyaret eden Soyer, üç T V T R ekibimizin sorularını yanıtladı.
Çare çok basit. O kadim kültürün bilgisine tekrar dönmek.
Tunçsoyer, Ödemiş ziyareti sırasında başka bir tarım mümkün konulu basın açıklaması yaptı.
Kültürümüzü hem modern teknolojiyi harmanlayarak bir gelecek tayin etmek.
İzmir tarımının içeriğinden bahseden Soyer, üç T V T R ekranlarına konuştu.
Bu konuyla alakalı gençleri tarıma yönlendirmek amaçlı seminerler, eğitimler düzenlenebilir mi?
Çok doğru. Tam da bunları yapacağız. Ya çünkü e, toprakla uğraşmak aslında insanın e, ruhsal sağlığına da iyi gelen bir şey. Yani sadece e, fiziki sağlığına değil, beden sağlığına değil, ruh sağlığına da iyi gelen bir şey. Çünkü toprakla haşır neşir olmak, doğayla haşır neşir olmak demek. E biz doğanın bir parçasıyız. Biz başka bir şey değiliz. Biz de doğanın ta kendisiyiz. Şuradaki ağaçtan farkımız yok, çalıdan farkımız yok. Kısacası biz doğada ne kadar çok vakit geçirirsek o kadar iyileşiyoruz. Hele ki bununla karnımızı doyurabiliyorsak, ekmeğimizi kazanabiliyorsak bundan daha büyük bir nimet yok. Diliyorum ne kadar çok genç insan, ne kadar çok vatandaşımız toprakla buluşursa hem kendilerine hem bu memlekete o kadar büyük hayır işlerler.
Yağmur ve kar sularının depolanması tarıma katkıda bulunabilir mi?
Tabii ki. Şimdi bizim tarım e, politikalarımızın en önemli başlığı e, kuraklıkla mücadele etmek. Çünkü e, su kaynaklarımızı eğer vahşice kullanmaya devam edersek e, tarım yapmak mümkün değil.
Mutlaka bunu korumamız lazım. Ama bu sadece tasarruftan geçmiyor. Aynı zamanda atık suların tekrar tarımsal alanda kullanılması gibi bir başlığımız var. Deniz suyunun arıtılarak tatlı su olarak kullanılması için bir başlığımız var. Bir yandan da söylediğiniz gibi e, yağmur sularının, e, kar sularının depolanarak, sarnıçlarda depolanarak kullanılması ile ilgili çalışmalarımız var. Bütün bunları bir arada yürütmeye devam edeceğiz. Tamamen doğal, iklim koşullarında kendi kendine yetişiyor.
Üreticilerimize hayırlı olsun. Tamamen doğal.
Ödemiş Belediye Başkanı Mehmeteriş, Tunç Soyer'in açıklamış olduğu projeyi değerlendirdi. Eriş, yörede tarımda yaşanan sulama sorunlarına da değindi. Tunç Soyer'in tarımı iyileştirmek adına yapmış olduğu açıklamalardan sonra Ödemiş Belediye Başkanı Mehmeteriş, tarım çalışmalarındaki iyileşme sürecini değerlendirdi.
Şimdi Tunç Başkanımız Ödemiş'te ikinci Cemre projesini iki bin on dokuz yılında Şubat ayında açıkladığında dedi ki başka bir şey yapmamız gerekir. Bunun için yirmi dokuz proje açıkladı. Tarıma sahip çıkma, tek başına mal aldım, sütünü aldımdan değil. Ta temeline daha ucuz ürün elde edebilmek için ne gerekiyorsa. Özellikle yine bugünlerde küçük baş hayvancılığı da destekleme adına onlarla ilgili yem bitkileri, yani tonlarca kirazda ve başka yerlerde. Burada da yine değerli olan, yerli olan, milli olan, bizim olan tohumların ekilmesini yapacağız. Kavulcası, karakılçıkı, gamelyası, siyezi, kızılca buğdayı, mürdümükü, bunlar hepsi bizim. Hem bunları yaşatmak hem de köyde, köyde yaşayan vatandaşlarımız daha ucuz girdilerle daha çok evine para götürsün, evinde para kalsın, daha çok mutlu olsun, köyünden de ayrılmasın. Tunç Başkan bunu söylüyor. Ürünlerde alım garantisi, yani kendisiyle ekim olduğu için şurada da söyledi. Devletin verdiği fiyat kaç liraysa bir lira mı? Ben üç liraya alacağım. üç katını alacağım. Bunu söyleyen başka biri yok. Niçin? Yani paramız çok daha savuralım değil. Özendirmek için. Ben bunu alacağım. Alıcısı benim kardeşim diyor. Türkiye'nin tarım politikasının e, açıklarını adeta kapamak, üreticiye, çiftçiye sahip çıkmak adına üretilmiş ve e, adeta bir devrim niteliğinde sizin dediğiniz gibi bunu bir de uyguluyor. Laf olsun diye bir basın açıklaması arkası unutulacak değil. Öncesi var zaten, uyguluyor. Biz de başkanımızın bu öngördüğü şekilde Ödemiş Belediyesi'ne ait olan arazileri karşılıklı anlaşmayla bu ekimleri yaparak özendiriyoruz. Bununla birlikte su tüketen ürünlerden biraz kaçınarak hem susuzluktan söz ediyoruz hem de en çok su tüketen ürün dikiyoruz. Bu da yetmiyor. Vahşi sulama yaparak suyu adeta yollarda, derelerde atıyorsunuz. Yani kışın gelmeyen yağmur suyu kadar neredeyse o sulama döneminde vahşi sulamadan kaynaklanan su kayıplarımız var.
Az önce kendiniz de bahsettiniz hani sulama yaparken e, dikkatli olma yönünde. E, peki bu konuda yerelde özellikle çiftçi bir bilinçlendirme eğitimine tabi olacak mı?
Tabii şimdi, şimdi, şimdi ona başlayacağız. Biz mesela Tunç Başkan onu kısaca değindi.
Tarım anlattığı için onun bir destek anlamında şu an Ödemiş e, arıtmadan e, yılda beş milyon yüz altmış bin litre su arıtılıyor, bırakılıyor. Biz bunu tarıma uyarlı, yani iki yüz bakteri içerecek tarıma uygun suyu yaptığımızda biz onu o bölgedeki tarımsal sulamada varsa kooperatif, yoksa yine birliklerle, muhtarlıklarla o suyu yine tarıma kazanacağız. Hem yer altındaki suyu çekmemiş olacak, gerekirse onu kullansın. Burada adeta e, hemen dereye salınan bedava olan suyu tekrar kazanmış olacak. Kaymakçı'da da yol üstünde de düşülen arıtma sistemlerimizde de hepsi böyle yapacak. Adeta kendi kendimize de baraj kurmuş olarak tarımı bu şekliyle, su, çünkü su olması hiçbir şeyin yetişmesi. En iyi tohum, en iyi toprak suyla buluşmuyorsa, yani kış yağmuruyla veya sulama suyuyla ürün alamazsınız. Bu konuda da bence yine devrim niteliğinde bir karardır. Hepimizin bunu hem sulamada uygulayacağız hem de o suyun tekrar kazanılmasında başkanımızın yapmış olduğu bu güzel çaba, destek Küçük Menderes Havzası herhalde bundan sonra tüm bölgelerde bu uygulanır. Dileriz tüm devletimizin başka yerlerindeki olan susuzluğu önleme projelerinin yanında belediyelerimiz de bunu, bu örneği, güzel örneği alırlarsa bir yerde hem baraj kurmuş gibi kadar bir değer, kirlilik diye saldığımız suyun tarımla buluşmasıyla zaten en güzel verimliliği de kazanmış oluruz. Daha
Tunç Soyer'in ziyareti sonrası Beydağ Belediye Başkanı Feridun Yılmazlar tarımdaki yenilikleri değerlendirdi.
Üreticilerimize hayırlı olsun.
Beydağ Belediye Başkanı Feridunyılmazlar, Tunç Soyer'in ziyaretlerini değerlendirerek tarımdaki yenilikler hakkında açıklamalarda bulundu.
Tunç Soyer geldi. İki gün dolu dolu geçti.
Evet.
Neler düşünüyorsunuz, neler söyleyeceksiniz?
Artık sabah açıklamayı siz de gördünüz. İki günlük program, hem dün Beydağ, bugün burası. E artık bizim ağırlığımız İzmir markası ve tarım. Ödemiş'te de bunu ifade etti zaten. Beydağ'da da e, daha önce dağıttığı biliyorsunuz yem bitkileri vardı. Küçük hayvancıya destek için onları da gösterdi. Yani bölgede artık hem tarım, tarım düşünürken de bir de su tasarrufu. Önemli olan en büyük e, bizde fayda sağlayacak olan su tasarrufu. Biliyorsunuz bölgemizde sılajlık mısır aldı başını gidiyor. Artık susuzluk had safhada. Hep aynı şeyi söylüyoruz. Zaman zaman susuzluğu biz de Beydağ'da küçük ilçe ama biz de yaşamak üzereyiz. Barajlar boş biliyorsunuz. En sonunda yani bu bizim bölgemin sorunu. Başkanım da bir Ödemiş'te bir mesaj verdi Türkiye'ye. Artık orası bizim çıkış noktamız Ödemiş'teki Derman Belediyeciliği adı altında bu yaptığımız çalışmalar olacak.
Evet, şimdi de Türkiye'de ve dünyada geçen hafta neler olmuş onları izleyelim.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Azerbaycan Eğitim Programı'nın açılışında yaptığı konuşmada, TANAP'tan bugüne kadar yaklaşık dokuz nokta bir milyar metreküp gaz akışının gerçekleştiğini söyledi.
Bugüne kadar yaklaşık dokuz virgül bir milyar metreküp gaz akışı gerçekleşti.
Bakan Dönmez ayrıca Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı Projesi TANAP'ın Avrupa'nın arz güvenliğinin anahtarı konumuna geldiğini de dile getirdi.
TANAP bir taraftan ülkemizin doğal gaz arz güvenliğine çok önemli bir katkı sunarken, diğer taraftan da Avrupa'nın arz güvenliğinin anahtarı konumuna geldi. TANAP'tan geçtiğimiz yıl dört virgül dokuz milyar metreküp olmak üzere bugüne kadar yaklaşık dokuz virgül bir milyar metreküp gaz akışı gerçekleşti. TAP'la birlikte TANAP'ın ve Azerbaycan gazının stratejik önemi daha da artacak. Türkiye olarak Azerbaycan doğal gazını hem güvenle kullanıyor hem de uluslararası piyasalara sunacak projelere ortaklık yapıyoruz.
Samsun'da yaşayan otizmli on altı yaşındaki Ozan Memiş hem hafız olması hem de yedi dil bilmesi dolayısıyla görenleri kendisine hayran bırakıyor.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Samsun'un Canik ilçesinde bulunan Özel Eğitim Uygulama Merkezi üçüncü Kademe Okulu'nda eğitim gören otizm hastası Ozan Memiş, üstün zekası ile dikkat çekiyor.
عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما
Ozan Memiş okuldan her geldiğinde interneti açıp buradan araştırarak Kur'an-ı Kerim'in mealinin tamamını Türkçe, Arapça, Urduca, Fransızca, Almanca, İngilizce ve Rusça olarak okuyabiliyor.
In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. Praise be to Allah, Lord of the worlds, the Beneficent, the Beneficent, the Merciful. Bismillahirrahmanirrahim. Şuru Allah ke namsi cumhurlu mihriban, nihayet rahim Allah ye. Set sep tarahki tarif Allah ki he. जो जो है। बड़ा mihriban.
Gündelik hayatta kullandığımız kelimeleri de yedi dilde söyleyebilen Ozan Memiş, özellikle Arapçayı ana dili gibi konuşabiliyor.
Her biri Allah'a, meleklerine, kitaplarına ve peygamberlerine iman ettiler. Allah peygamberlerinin hiçbir arasında ayrım yapmayız. Ettik, itaat ettik.
yedi bin yıllık ata tohumları Bodrum'da başak verecek. Arkeolojik kazı esnasında küp içerisinde bulunan yedi bin yıllık siyez buğdayı tohumları Bodrum'da yeşermeye başlayacak. Bir avuç ata tohumundan binlerce tohum elde etmeyi planlayan Bodrum Belediyesi bu tohumları köy halkına dağıtacak.
Bodrum Belediyesi tarafından kurulan Tarım, Ar-Ge ve Yerel Tohum Merkezi'nde binlerce ata tohumu toprakla buluşmaya başladı. Çoğunluğu köylüler tarafından verilen ata tohumları önce araştırılıyor, sonra toprakla buluşuyor. Binlerce tohumun geldiği merkezde vatandaşları en çok heyecanlandıran ise arkeolojik kazılarda çıkarılan küpte bulunan yedi bin yıllık siyez buğdayı oldu. Tohum Bankası'nın en özel yerinde saklanan yedi bin yıllık tohumlar toprakla buluşmayı bekliyor. Azerbaycan ve Türkmenistan iki ülke arasında yıllardır sorun yaratan Hazar Denizi'ndeki petrol yatağı konusunu ortak işletme anlaşması imzalayarak çözdü. Azerbaycan ve Türkmenistan'a yüz kırk kilometre mesafede bulunan ve Dostluk ismi verilen yatak artık iki ülke tarafından ortak işletilecek. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ile Türkmenistan Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov, iki ülke Dışişleri Bakanlarının imza attığı törene video konferans yöntemiyle katılarak anlaşmaya verdikleri önemi ortaya koydu. Sovyetler döneminde bin dokuz yüz seksenli yılların sonunda Azerbaycanlı jeologlar tarafından bulunan yatak, Hazar Denizi'nde iki ülkeye ait kullanım alanlarının tam ortasında bulunduğu için Aralık diye isimlendirilmişti. Sovyetlerin dağılmasının ardından yatağa Türkmenistan'da Serdar, Azerbaycan'da ise Kepez ismi verilmiş, her iki ülke de bu havzanın kendisine ait olduğunu öne sürmüştü. Yatağın hangi ülkeye ait olduğu ve nasıl işletileceği konusu yıllardır iki ülke arasında diplomatik sorunlara neden oluyordu. Dostluk yatağının bulunduğu alanda deniz derinliği iki yüz elli metreye kadar ulaşırken petrol ise deniz dibinden yaklaşık üç bin beş yüz metre derinlikte bulunuyor. Yatağın yaklaşık altmış milyon ton petrol rezervine sahip olduğu öngörülüyor. İtalya'nın Sicilya adasında bulunan Etna Yanardağı bir kez daha faaliyete geçti. İtalya'da Sicilya adasının doğu kıyısında Messina ve Catania'ya yakın yer alan Etna Yanardağı, iki bin yirminin Aralık ayından sonra ilk kez yeniden harekete geçerek patladı. üç bin üç yüz metre yüksekliğindeki yanardağın püskürttüğü lavlar gökyüzünü aydınlattı. İtalyan haber ajansı ANSA'nın haberine göre yanardağın magmatik kanallardaki iç hareketlilik nedeniyle lav püskürttüğü ve dağdaki volkanik faaliyetlerin Ulusal Jeofizik ve Volkanoloji Enstitüsü tarafından izlenildiği bildirildi. Ayrıca son püskürtmeler sebebiyle Etna civarında üç nokta üç büyüklüğünde bir volkanik depremin meydana geldiği kaydedildi. İsrailli girişim firması Cornet Vision tarafından geliştirilen yapay kornea on yıldır kör olan yetmiş sekiz yaşındaki hastaya nakledildi.
CorNet K Pro cihazının implantıyla hastanın yeniden görmeye başladığı rapor edildi. Deforme olmuş, yırtılmış veya donuk kornealar geliştirilen implant sayesinde onarılabiliyor. Cihaz, oküler dokuya patentli sentetik, non-degradable, nano dokuma bir eteğin göz kapaklarının iç yüzeyiyle skleranın bir kısmını örten ince zar altına entegrasyonuyla sağlanıyor. CorNet Vision kurucularından C E O Almog Eliraz bu ameliyatın çok uluslu klinik deneme için ilk adım olduğunu belirtiyor. C E, F D A ve Çin N M P A onaylarının alınmasında bu adım oldukça önemli. Eliraz, Rabin Tıbbi Merkezi'nde toplamda on hastanın kabul edildiği ve Ocak ayında Kanada'da iki yerin daha açılması planlandığı belirtiliyor. Ayrıca onaylamaların aşamalarına bağlı olarak Fransa, Amerika Birleşik Devletleri ve Hollanda'da altı yerin daha açılması düşünülüyor. Sevgili üç T V T R izleyenleri, yedi artı bir programının bu hafta sonuna geldik. Bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.